Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Slither nokta i o oynayacağız. Az önce ekran bozuldu. Evet, Slither nokta i o ben çok oynuyordum ve bir tane videodan aklıma geldi. Şimdi sizinle onu oynayacağım. Karakterim bu şekilde. Adım Quaresma. O zaman hadi başlayalım. Ee, bakalım birinci sıraya kadar gelecek miyiz? Bence gelemeyeceğiz çünkü. Yani ne bileyim, bence öldüm ya. Dönemedim. Ay, bir rahat edemedim ben de. Şimdi toplayalım. Buradan uzaklaşmayacağım. Aha. Ne yapmış lan? Ya keşke o şans bende olsaydı. <laughs> Keşke bende olsaydı. Bak ben bu kişilerden uzak duracağım yoksa beni öldürürler. Nasıl bir malım ben ya? Neyse. Neyse. Biraz ya gel. Aklıma hep öyle geliyor. Aha, oradaki yeşil topu almam lazım. Gel buraya hatça. Alamıyorum ya. Gittim ben. Hayır, bu beni sarmasın. Sararsa çok büyük kötü bir şey olur. Of, yan yana. Bir dakika, gel gel sen. Hayır hayır. Herkes niye koşuyor? Ay, ikimiz de öldük ama. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın oynasın, eller diller kaynasın. Diller. O. Beni yeme, ay. Onu yeme. Diyecektim, beni yeme dedim. Beni yeme abi. Yalları yanıma, yalları yanıma, yalları yanıma, yalları yanıma, yalları yanıma, yalları yanıma. Varsa olsa, evet alır da, and a bad boys alır love. To put it down, I'ma put it up, up, up. Can't say love. Yo. Beni sarıyor mu? Çıkmam lazım buradan. Aha, şu griyle ölecekti ya. Niye ölmedi? Tepkimi görmelisiniz şu anda. Ağzım açık kaldı. Ağzım açıkken nasıl konuşuyorum vay canına, oh my god. Alayım. Alamayayım. Aldım. Birini öldürmek istiyorum Allah aşkına. Arkadaşlar eskiden bir dev olmuştum var ya.
Din. Aferin çocuğuna din. Niye ben Niye ben buradayım? Şuralara falan gideyim bari. Ay. Çocuğum senin adın ne? F mi? Birisinin adı Q. Bakın şuraya doğru bakın. Bakın şuraya bir bakın. Bekle. Şuraya bir bakın. Direkt Q. Ne alaka, yazmaya mı üşendiniz? Şuradan. Hızlanınca niye küçülüyoruz? Osura osura mı gidiyoruz biz? Bizim osuruğumuz sarı bir sarı beyaz mı benim osuruğum burada? Allah. Gel buraya, gel gel. Ay, evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.